Evet canlar, kazanım 6'dayız ve birinci sorumuza başlıyoruz. Başlamadan önce bir öğretmen notumuz var. İçindeki ifadelerin kökleri aynı olan iki veya daha fazla mutlak değerli ifade bulunan denklemlerde ortak paranteze alınarak tek bir mutlak değerli ifade elde edilir. Yani canlar, şurada kökleri aynı olan dediğinde şundan bahsediyoruz. Yani içerideki mutlak ifadelerin denklemlerini aynı yapabiliyor muyuz? Mesela ben daha önceden şu özelliği söylemiştim canlar. A'dan B'yi çıkartmakla B'den A'yı çıkartmak mutlak değerde fark etmiyordu. Şimdi bakın burada 3 eksi x var. Diğeri de x eksi 3. Bunlar da mutlak olmasaydı bir tanesi 3 eksi x, diğeri de x eksi 3. Mutlak olmasaydı bu da bu da birbirinden farklı ifadeler olmuş olacaktı. Ama mutlak işin içerisine girdiği zaman kesinlikle bunları aynı düşünebiliyoruz. Yani ben şuradaki ifadeyi kesinlikle ama kesinlikle üstünü çizip şöyle yazabilirim canlar. Aynı şey demekti, yazarım. Bunu yazmamın sebebi yanındaki ifadeyle birebir benzesin, işlemlerimi daha rahat yapayım. Hocam onu değil de bunun üstünü çizip buna gelseydik, böyle yazsaydık da bununla aynı yapsaydık, hiçbir şey fark etmez canlar. İster bunu buna benzetin, ister bunu buna benzetin ama yeter ki birini birine benzetin. Kökleri aynı olan dediğinde de onu da birazcık anlatayım ben size. Canlar, ifadelerin kökleri, yani içerideki ifadelerin kökleri, kök demek matematikte o denklemi sıfıra eşitlediğinizde gelen x değeri demektir. Mesela mutlağın içerisinde 3 eksi x var. Sıfıra eşitlediğimde bunun kökünün 3 olduğunu, diğer mutlağın içerisindeki ifadeyi de sıfıra eşitlediğimizde buradan da kökün 3 olduğunu, işte kökleri aynı olan denklemleri birbirine benzetebilirsiniz diyor. Şimdi benzettikten sonrasında artık şunu yapabiliriz. Bakın aynı ifadeyle aynı ifadeyi topladığımızda iki tane o ifadeden yapacaktır. Sanki A ile A'yı topluyorum, iki tane A oluyormuş gibi düşünün. Bu 8'e eşitmiş. Şunlar sadeleşti. 1, burada 4 olsun. Yani mutlak x eksi 3 4 olmuş oldu canlar. İçerisi ya 4'tür ya eksi 4'tür. Şuraya yazalım. X eksi 3 4 de olabiliyor. X eksi 3 eksi 4 de olabiliyor. Karşıya çektiğimizde x buradan ya 7'dir ya da canlar eksi 1'dir diyoruz. Yani cevabımız Edirne olmuş oldu.
İkinci sorumuzda bakın burada hemen baktığımızda acaba nasıl benzetebiliriz diye gözükmüyorsa canlar, biz öğretmen notumuzda ne demiştik? Ortak paranteze de alarak benzetme yoluna gidiyoruz. Mesela ben içeriği 4 parantezine alacak olursam, bu arada daha önceden de söylemiştik, ortak paranteze aldığınız sayıyı direkt dışarı çıkartabiliyorsunuz ama mutlaktan çıktığı için pozitif olarak çıkartıyorsunuz. Yani ben burayı 4 parantezine alacaksam 4'ü direkt dışarı alabiliyorum. Ama diyelim ki eksi 3 parantezine alsaydınız eksi 3 olarak dışarı çıkartmayacaktınız tabii ki de 3 diye çıkartmış olacaktınız. Çünkü mutlaktan dışarı çıkıyorsunuz. Peki 4 parantezine aldım. 4 parantezine aldığımızda x eksi 2 olduğunu görebiliyorsunuz. Eksi canlar bakın artık şu ifadeyle şu ifade aynıdır mutlak değer. Yani ben bunun üstünü çizip gelip onun yerine bunu kesinlikle yazabilirim. 4 tane mutlak x eksi 2'den 1 tane mutlak x eksi 2 çıkarsa 3 tane o ifadeden kalacaktır. Yani sanki 4a'dan a'yı çıkartıyormuşuz gibi. Canlar bunlar sadeleşsin, 1'e 3 olsun. Yani mutlak x eksi 2 eşittir 3 olacaktır. İçerisi ya 3'tür ya eksi 3'tür. X eksi 2 3 olabilir dedik. X eksi 2 eksi 3 olabilir dedik. Karşıya gönderdim. X ya 5'tir ya da canlar buradan x eksi 1'dir demiş olduk. Peki toplamını sormuş değil mi? Evet, topladığımızda da bakın cevabın 4 geldiğini söylemiş oluruz. Üçüncü sorumuzda yine bakın sanki yani şu anda baktığımızda hiçbiri birbirine benzemiyor ama şunları ortak paranteze aldığımızda bence benzetebileceğiz. Yani canlar bakın ilkini yazdım şu şekilde. Eksi şurayı iki parantezine alıyorum. O 2'yi de dışarı çıkartıyorum. Artı şurayı da 3 parantezine alıyorum. Ve x eksi 5 orası da olmuş oluyor. Bakın artık bu içler birbirine benzemiş durumda. Hatta şunu da deriz ki hocam üstünü çizelim. X eksi 5 kesinlikle yazabiliriz. Peki bu 10'a eşitmiş. Şimdi yani olay şu aslında. Canlar mesela biz toplama işlemi veya çıkarma işlemi yaptığımızda mesela şöyle. Şimdi burada a'lar bir terimdir. Yani bizim için bir değişkendir canlar. Biz ne yapıyoruz aslında? A'yı sabit tutuyoruz. Çünkü A, A, A bunlar aynı olduğu için aynılarını aynen yazıyoruz. Önündeki katsayılarla işlem yapıyoruz aslında bir nevi. Yani 3 artı 2 5 ve eksi 1 oluyor. Bakın burada görünmeyen 1 var ve 4 olduğundan önüne yazıyoruz. Aynı mantık mutlak x eksi 5'ler aynı olduğu için tutun onları. Önündeki katsayılara bakın. Burada görünmeyen 1 var. Burada eksi 2 var. 1 eksi 2 eksi 1 yapmış olacaktır. Artı 3 daha 2 getirmiş olacaktır. Eşittir 10'dur. Şunlar sadeleşince mutlak x eksi 5 eşittir 5 olmuş olacaktır. İçerisi ya 5'tir ya eksi 5'tir. Yani X eksi 5, 5 de olabiliyor. X eksi 5, eksi 5 de olabiliyor. Bunu karşıya gönderdiğimizde x buradan 10 gelecektir. Bunu gönderdiğimizde x buradan 0 gelecektir. Çarpımları sormuş. Çarptığımızda cevap 0 olmuş oldu. Son sorumuzda bakın gördüğünüz gibi yine mutlak değerli ifadeler var. Hatta hemen şunu fark etmişsinizdir. Hocam şu ifadelerde çalışmayın. Bunların üzerine çizin. Direkt mutlak x, bunu da çizin. Direkt mutlak 3x yazalım diyorduk değil mi? Şimdi bakın içeride böyle bir çarpma gördüğünüzde bakın 5 çarpı x demek aslında bu. Böyle normal sayıları dışarı çıkartabiliyorsunuz. Yani şunu kesinlikle yazabilirsiniz canlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu zaten mutlak x diyebiliriz. Şurada eksi yazdım. Şu 3'ü de dışarı çıkartabilirsiniz. Yani bildiğiniz o sayıları normal bir şekilde dışarı çıkartabiliyorsunuz. Aynı sanki ortak parantez alıyormuşuz gibi düşünün. Bakın şu 2 de dışarı çıkarsa şu şekilde olacaktır. 12 dedik. Yine bakın mutlak x'ler aynı olduğu için tuttuk. Toplama çıkarmada aynı olan ifadeyi koruyun. Önündeki katsayılarla işlem yapın. 5'ten bakın şunun önünde görünmeyen 1 var. 5'ten 1 çıktı 4. 3 daha çıkarttık 1. 2 ile de topladık 3 gelmiş oldu. 12 oldu. Şunlar sadeleşsin, mutlak x eşittir 4'tür. O zaman x ya 4'tür ya da eksi 4'tür. X değerlerinin oranını sormuş. Birbirine oranladığımızda cevabımız eksi 1 gelmiş olacaktır.